Evlerine gittim, yemek falan yapmış annesi. Daha ben askerden dönüyorum. Kendi evime, anama gitmedim, oraya gittim. Ben böyle, ben hep çok seven biriyim.
Yo, ama bak sen de iki kere olmuşsun. Ben de iki kere.
Dur bir.
Ay pardon.
Ama o öyle değil yani, çok çabuk unuttum. Bekle.
Ama çocukluk şeyi sonuçta. Küçüklük.
Ama ben konuşabilir miyim lütfen?
Konuşabilirsin, özür dilerim.
Yani kanka kanka aşk yaşanır mı, sus.
Tamam. <laughs>
Neyse, evlerine falan gittim. Ama babası falan durumlar çok iyi. Ondan sonra eve bir git. Yemekleri yiyoruz. Lokmayı ağzıma bir attım. Ding dong kapı çaldı. Babası. Yemin ediyorum benim kaderimde var ya, yemin ediyorum.
Ne oldu?
Sürekli banyoda saklanıyorum. Bak bu ilişkimde de böyle oldu.
Kaç yaşındaydın?
O zaman işte askerde yeni dönmüşüm. 22-23, bir 2-3 sene de geç gittim.
Hı hı.
Yarım saat 45 dakika beni banyoda tuttular. Vallahi. Vallahi.
İşte üçüncü yol.
Babası bilmiyordu arkadaşlar. Eve adam gelmiş, annesi biliyor, o biliyor. Babası bilmiyordu. Ya. La bu Azrail bizim o teklifte bulunan Azrail değil mi? Sana rekor kırdıracağım diyen.
Cemile kim?
Ama Cemile yurt dışından biri.
Hı. Ha, tamam. Efendim.
İşte ayrıldık. Öyle ayrıldık yani.
Güzel. Benim de iki kere.
Mesela şey oldu, annesi falan dedi. Sen buraya geleceksin, buraya yerleşeceksin falan. Sen ne diyorsun ya? Dedim. Ayrıldık biz. Ondan sonra ben dedim seni kaçırayım. Yok dedi. Bir ay, 3 ay sonra falan işte. Ara girdi. O da dedi beni kaçır bu sefer. Ben dedim yok, öyle bitti yani.
Ama olmuşsun işte. İlki bak en masumuymuş hani.
Sana yemin ediyorum, az önce örnek verdin ya. Bak valla seni kim okuttuysa adam gibi okutmuş. Biliyorsun. Burcun ne?
Aslan.
Of.
Yükselenim de akrep, tehlikeli. <laughs> Senin yükselenin acaba? Senin doğum haritana bakayım. Ben astroloji eğitimi de aldım.
Benim yükselen söylemeyeyim daha iyi.
Valla ben astroloji eğitimi aldım. Bakayım senin doğum haritana. Böyle full çıkartırım senin bütün şeyini, kişiliğini, karakterini. Allah.
Yükselen nasıl belli oluyor?
Doğum saat lazım da senin doğum saatin biliniyor mudur Allah bilir. Yani tek Kürt tarafını bilmiyor.
Benim yok, benim şey yükselenim. Bende sadece bir şey yükseliyor.
Ya <laughs>
Maya teşekkürler. Benim şey annem diyor ki inekle beraber doğdun. Vallahi doğru bu.
ama öyle oluyor. <laughs> Bu taraflarda. Benim babam da fındık toplanırken fındık zamanı doğmuş.
Azrail biraz büyük at. 42 level'a yakışır mı bu? Millet de diyor sana rekor kırdıracağım, bana da şapka at. Bak o leoparlar var ya, leoparlar. Ondan at ha. Leopar ki. Bir leopar alabilir miyiz Azrail'cim?
Abi çok iyisin. Ben hep iyiyim ya. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Herkes bana diyor ya. Bir de ben kendi ağzımla da söylüyorum. Bunu yaptım, şunu yaptım. Yapmadıklarımı da yaptım diyorum. Ama bir şey soracağım kız sana.
Hı hı.
Jale.
Söyle canım.
Doğru söylüyorsun. Ama bu asla senin benden daha üstünsün. Bunu bil yani. Kimseyi küçük görme.
Estağfurullah.
Yani.
Söyle.
Böyle samimi gördüğüm için söylüyorum.
Tabii.
Ne söyleyecektim ben?
Ne bileyim, anlamadım ki ne.
Boş ver ama.
Ya önemli bir şey söyleyecektim, merak ettim.
Unuttum ama.
Allah Allah. Benden senden üstün gördüğüm için değil, yanlış anlama dedim.
He, ondan sonrası gelmedi işte.
<laughs>
Ben bazen bir şey söyleyecek gibi oluyorum. Ben bile onu bekliyorum biliyor musun?
Sonra aklına başka bir şey geliyor.
Hayır, ben de onu bekliyorum ne diyeceğim. Sabah da öyle oldu. Erkek arkadaşımla arabadaydık.
Allah Allah.
Biliyor musunuz dedim. Ondan sonrası gelmedi.
Allah Allah. Senin çok şey düşünmekten herhalde kafanda karışıyor.
Ben ya çok zekiyim ya da çok aptalım.
O zekadan oluyor. İnsan, çünkü zeki insanların aklı böyle fır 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 çalışıyor. Bir anda bir şey düşünürken başka bir şey düşünüyor. Onlar karışıyor.
Hem sıçıp hem işeyebiliyor musun ikisi bir arada?
Ya of Reşit, midemi bulandırma.
Ben yapıyorum.
Viski içiyoruz ya.
Vallahi yapıyorum. Yemin ediyorum ben yapıyorum.
Ya biz kusarım bak. <laughs>
Ben de ahmaklıktandır. Anlamadım. Azrail'cim.
Ama bak bak. Şu senin bana az önce gösterdiğin.
Çok iyi birisi. Ceren canımsın. Teşekkürler. Bu Azrail o Azrail mi bilmiyorum ki arkadaşlar. Bilmiyorum. Azrail'e soruyor. Ya bir tane bizim eski yazan vardı Azrail. Sen o musun? Sana rekor kırdıracağım. Güzel bir gece yaşayalım diyen. O musun değil misin?
Ay ne kadar kötü insanlar var ya.
Hayır hemen evet o demeyin ya. Belki de değildir.